Geç, sıkıntı yok, sen de geç.
Yemek yerken böyle gibi olsun.
Evet arkadaşlar, Cemal Usta'nın kuaför dükkanını faaliyete geçirmek üzereyiz. Gördüğünüz gibi yaptığımız işleri dükkanına ek yaptık. Buradaydı dükkanın daha önceki cam mekanı. Benim buradaydı daha önceki cam mekan. Buradaki cam mekanı söktük, bu duvarları ördük Ytong'tan. Altının dolgusunu ve tesviyesini yaptık. Peşinden kalebodurunu döşedik. Şimdi bugün de süpürgeliklerini yapıyoruz. Akşama da bir saten alçı çekilecek. Cemal Usta güle güle hayırlı bol kazançlar diliyor. Arkadaşlarıyla birlikte burada çalışacaklar. Bir tane yakışıklı genç elemanı var. İsmi neydi?
Efe.
Efe. Şu anda bizim kameramanımız Efe. Gördüğün gibi Efe. Ben de son rötuşları yapıyorum. Birkaç tane süpürgeliği kaldı. Buraya da bir duvar bölgül verdik aynı zamanda. Gördüğünüz gibi. Bunlara da birer süpürgelik yapıştırıyor. Şimdi üzerlerine de şu çıtalardan koyacağım. Çıtalarını koyduk mu işimiz bitiyor. Cemal Usta güle güle kullansın burayı. Bu süpürgelikleri bu tarafa tezgah altı geldiği için burayı biraz yüksek tuttuk. Evet, durum bu. Cümleden hepinize hayırlı işler diliyoruz. Mevlut Usta'yla inşaat işlerine YouTube kanalıma abone olmanızı bekliyoruz.